Kızgın çöl güneşi Kerbela'nın kumlarını kavururken Hazreti Hüseyin gözlerini ufka dikti. Uzakta kum tepelerinin ardında beliren karaltılar giderek büyüyor, şekilleniyordu. Emevi ordusunun devasa gölgesi adeta çölü yutacak gibiydi. Hüseyin derin bir nefes aldı, etrafına bakındı. Yanındaki sadık yoldaşları, aile fertleri, hepsi yorgun, susuz ama kararlıydı. Gözlerinde korku yoktu, sadece sonsuz bir iman ışıltısı. "Kardeşlerim," diye gürledi Hüseyin'in sesi. "Bugün hakkın batıla galip geleceği gündür. Sayımız az olabilir ama kalbimizde taşıdığımız iman tüm ordulardan güçlüdür." Küçük ama cesur ordusu tek vücut olmuş gibiydi. Kılıçlar havaya kalktı, "Ya Hüseyin" nidaları çölün sessizliğini yırttı. Bu ses sanki meleklere kadar ulaşmıştı. Tam o anda düşman saflarından ilk ok vızıldayarak geldi. Ok, Hüseyin'in ordusundan genç bir savaşçının göğsüne saplandı. Delikanlı yere yığılırken gözlerinde pişmanlık değil, şehit olmanın huzuru vardı. "Allahu Ekber" diye haykırdı Hüseyin ve atını mahmuzladı. Ardından tüm ordusu ileri atıldı. Sayıca azdılar ama imanları dağları devirecek güçteydi. İki ordu çarpıştığında sanki yer gök inledi. Kılıçların şakırtısı, mızrakların vızıltısı, atların kişnemesi ve savaşçıların naralarıyla Kerbela'nın kumları altüst oldu. Hazreti Hüseyin adeta bir kasırga gibiydi. Her hamlesinde birkaç düşman askeri devriliyordu. Onun bu olağanüstü cesareti ve savaş yeteneği kendi askerlerine güç, düşmanlarına korku salıyordu. Savaş kızıştıkça güneş tepede yükseldi. Susuzluk ve yorgunluk Hüseyin'in ordusunu zorluyordu. Ama onlar sanki meleklerden güç alıyormuş gibi savaşmaya devam ediyorlardı. Hüseyin'in oğlu Ali Ekber babasının yanında aslan gibi dövüşüyordu. Genç yaşına rağmen tecrübeli savaşçıları bile şaşırtan bir ustalıkla kılıç sallıyordu. Ancak kalabalık düşman askerleri arasında sıkıştı. Son nefesine kadar çarpıştı ve nihayet bir mızrak darbesiyle yere düştü. Hüseyin oğlunun düşüşünü gördü. Yüreği parçalandı, gözleri yaşlarla doldu. Ama bu onu durdurmadı, aksine daha da biledi. "Oğlum," diye haykırdı. "Seni cennette karşılayacağım." Güneş tam tepedeyken Hüseyin'in etrafındaki çember giderek daralmıştı. Vücudu yara bere içindeydi, dudakları susuzluktan çatlamıştı. Ama hala dimdik ayaktaydı, hala savaşıyordu. Düşmanları bile onun bu eşsiz cesareti ve azmi karşısında şaşkına dönmüştü. Bazıları geri çekiliyor, ona kılıç kaldırmaya cesaret edemiyordu. Ama Emevi komutanlarının sert emirleri onları tekrar saldırıya zorluyordu. Sonunda kalabalık bir grup Hüseyin'i kuşattı. Onlarca kılıç ve mızrak aynı anda üzerine yöneldi. Hüseyin son bir gayretle kılıcını savurdu ama artık çok geçti. Kılıç darbeleri vücuduna inerken bile dudaklarından dua eksik olmuyordu. "Allah'ım, senin rızan için, ümmetim için."
Hüseyin yere düşerken sanki zaman durmuştu. Dostları feryat ediyor, düşmanları bile bu ulvi şahsiyetin düşüşü karşısında dona kalmıştı. Böylece Kerbela'nın destansı savaşı sona erdi. Ama bu son aslında yeni bir başlangıçtı. Hazreti Hüseyin ve yoldaşlarının fedakarlığı, zulme karşı direnişin, hak ve adalet uğruna canını feda etmenin sembolü olarak tarihe altın harflerle yazıldı. O günden sonra Kerbela sadece bir çöl parçası olmaktan çıktı. İman, cesaret ve fedakarlığın adı oldu. Ve Hüseyin'in ruhu zulme karşı direnen tüm mazlumlara ilham kaynağı olmaya devam etti. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkürler.